Merhabalar, bir ejder meyvesi serasından herkese selam olsun. Benim yemeklerim, benim çiçeklerim kanalından selamlar diyorum. Bugün güzel bir ejder meyvesi serasındayız. Ejder meyvesi ağaçlarını göstereceğim. Bu da biliyorsunuz kaktüs türlerden bir ağaç. Gördüğünüz gibi bu şekilde büyüyor ve müthiş meyveler veriyor. Şöyle ağacından da size göstermek istiyorum. Tabii şimdi kış sezonunda olduğumuz için bunlar küçük. Bunlar daha büyük oluyor. Müthiş bir gelir kaynağı. Mersin'in Erdemli ilçesindeyiz. Bir arkadaşımın serası burası. Görmüş olduğunuz gibi ejder meyvesi. Şöyle bir de koparalım. Size bir de açmak istiyorum bunu arkadaşlar. Evet. Bu içi kırmızı olanı. Şöyle yakından alalım. Görmüş olduğunuz gibi. Hmm. Müthiş bir lezzet arkadaşlar. Çekirdeklerini falan görüyorsunuz. Çok güzel bir aroması var. Müthiş sağlığa faydaları olan bir bitki. Kaktüs türü, sukulent türü diyebiliriz buna. Bura şu an üç yaşında ağaç bunlar.
Üç değil. Altı.
altı yaşındaymış pardon. üç dedik. Aşağı, az önce aşağı serada üç yaşındakileri görmüştük. Bunlar şu an altı yaşında. Ee, kışın fazla meyve vermiyor. Kışın büyüyor. Şöyle dallarını uzatıyor. Ee, yazında müthiş çiçek vererek e, müthiş meyveler veriyor. Güzel bir gelir kaynağı. Biliyorsunuz adet usulü de satılıyor bunlar. Ee, bunlar çoğaltması çok kolay. Şu ek yerlerinden keserek bunları çoğaltabiliyoruz. Ee, bunlara değişik kaktüsler de açılıyorlar. Anası bu oluyor. Üzerine kaktüs açılıyor. Çeşitli kaktüsler de elde edebiliyorlar. Kısaca dedim şöyle ejder meyvesi ağaçlarını size göstermek istedim. Müthiş bir seradayız. Sıcağı seviyor. Soğukta kesinlikle olmuyor. Eksiye düştüğü zaman bu dışarıda ölüyor, çürüyor. O yüzden örtü altında yetiştirilen müthiş bir meyve türü. Benim yemeklerim, benim çiçeklerim kanalından da bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın. Ben biraz ejder meyvesi yiyeceğim. Sizi şöyle görsel şöyle bırakıyorum.